İshak Paşa, hem de senden izinsiz. Nasıl eder böyle bir iş? Aklım almıyor paşam.
Ee, hata Ademoğluna özgedir kurtçu.
Böyle hata mı olur paşa?
Olur, olur, olur. Ben sana kurtla yılanın yarenliğini anlattım mı Doğan'a?
Bunun İshak'la alakası ne?
Çatma kaşını da dinle. Hikaye bu ya. Kurtla yılan yoldaş olmuşlar. Aynı senle İshak gibi.
Kurt kim, yılan kim?
Ekşime de kulak ver. İki yoldaş bir ırmağın kenarına gelmişler. Bir de ne göreler, ırmak azgın azgın çağlıyor. Yılan seyirmiş kurdun dibine. Kurt kardeş, ben yüzme bilmem. Su da gümrah akar, beni sırtına al da karşı kıyıya geçelim demiş. Kurt iyi niyetli, serde sorumluluk da var. Kafada bir alver yapmış ama merhametine yenilip olur demiş. Yılan kıvrıla kıvrıla sarılmış kurdun beline. Kurt girmiş ırmağa, kulaç üstüne kulaç, soluk soluğa bir gayret.
Geçmişler mi suyun ötesine?
Geçmişler, geçmişler ama karşı kıyıya varır varmaz. Yılan hem de inmeden kurdun sırtından, kurt kardeş ben seni sokacağım demiş.
Hayda!
Sen gibi şaşmış kalmış kurt. Ulan demiş yılan kardeş, hani yoldaşlık, hani yarenlik? Sitemin bini bir akçe.
Sokmuş değil mi deyyus?
Tabii fıtratı böyle. Sokacak olmuş. Karşıdaki de körpe ceylan değil ya. Kurt bu. Sok sokmasına da bir dileğim var. Madem akıtacaksın zehrini, yüzüme bir defacık bak. Bak ki ölmeden önce bu güzel gözlerini son bir defa göreyim demiş.
Kabul etmiş mi mendebur?
Ve önce bir tartmış yılan. E kurt da çaresiz. Başını uzatıp belertmiş gözlerini kurda doğru. Apansız dişlemiş imansızı kurt. Kaptığı gibi yılanı çimlerin üstüne boylu boyunca uzatıvermiş.
Ah!
<laughs> Muzaffer kurt sırıtmış. Yo yılan kardeş, ben öyle eğri bir yoldaş istemem. Benimle yoldaş olacaksan dosdoğru olacaksın demiş. Sen şimdi diyeceksin ki bu misal de neyin nesi?
Kapının ötesinde seni bir yılan bekler. Yaptı bir kusur. Ben dişledim, uzattım. Ama içerideki bundan gayrı dosdoğru olacak. Sen de uzatma.